Bugün yine önemli bir konuyu konuşacağız. Dileyen nasihat alır, şeytanların ona yaklaştığı kapıyı kapatır. Dileyen nasihatı almaz, tüm kapılarını şeytanlara açar ve onlara ziyafet verir. Ki en sevdikleri şeydir Müslümanlara açık kapılardan girmek. Bu her konuda böyledir. Ahlak, iffet, öfke, ilahir. Bacılar, neden çarşaflı, peçeli, eldivenli, özellikle markalarını belirterek ayakkabınızı, gözlerinize çektiğiniz sürmeleri, video çekerken kendinizi boydan çekip alta bir neşit koyarak sonra ağır çekim verip rüzgarla çarşafınızı hareketlendirmeniz, onunla beraber acayip hareketler yapmanızı gerektiren etken nedir? Allahu Ekber. Ya eyyuhan nebiyyü kul li ezvacike ve benatike ve nisa'il mu'minine ve yudnine aleyhinne min celabibihin. Ey Nebi, eşlerine, kızlarına ve müminlerin kadınlarına de ki tüm bedenlerini örten cilbaplarını üstlerine giysinler. ذَٰلِكَ أَدْنَى اَنْ يُعْرَفْنَا فَلَا يُؤْذَيْنَ. Bu onların tanınmamaları ve eziyet görmemeleri için en uygun olandır. وَكَانَ اللّٰهُ غَفُورًا رَحِيمًا. Allah günahları bağışlayan, örten ve günahların kötü akıbetinden kulu koruyan gafur, kullarına karşı merhametli olan rahimdir. Bu söylediklerim erkeklerden uzak değildir. Onlara da aynı nasihatleri ediyorum. قُلْ لِلْمُؤْمِنِينَ يَغُضُّوا مِنْ أَبْصَارِهِمْ وَيَحْفَظُوا فُرُوجَهُمْ ذَٰلِكَ أَزْكَى لَهُمْ اِنَّ اللّٰهَ خَبِيرٌ بِمَا يَصْنَعُونَ. Mümin erkeklere gözlerini haramdan kısmalarını ve iffetlerini korumalarını söyle. Bu onlar için en hayırlı temiz olandır. Şüphesiz ki Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Ayetin devamında kardeşler وَقُلْ لِلْمُؤْمِنَاتِ يَغْضُضْنَ مِنْ أَبْصَارِهِنَّ وَيَحْفَظْنَ فُرُوجَهُنَّ. Mümin kadınlara da gözlerini haramdan kısmalarını ve iffetlerini muhafaza etmelerini söyle. Bacılar, cilbap nedir? Peçe nedir? Bunları duyunca aklınıza ne geliyor? Ben sizlere söyleyeyim, namussuz bakışlardan namusunuzu korumak demektir. Bugün sosyal medyada paylaştığınız bütün fotoğraflarınız hep bu bakışlara maruz kalabiliyor. Size soruyorum, normalde size necis ve pis gözlerin bakmasından rahatsız olmaz mısınız? O zaman neden böyle bir şey yapıyorsunuz? Ablalar, fotoğraflarınızı paylaşmanız cilbap hikmetlerinden biri olan namahrem nazarlardan korumaya zıt bir davranıştır. Sizce bu Müslüman ahlakı olabilir mi? Siz de biliyorsunuz ki günümüzdeki insanların günahlara dalması, şirk bataklığında olması, hasetçi bir toplulukta bulunması nedeniyle bakışları çok keskinleşmiştir. Bu bakışları namussuz olmasının yanında bir de nazarlarıyla sizlere cinleri de musallat edebilirler. Şimdiki çarşaflar ve peçeler o kadar dikkat çekici ki sırf bu çarşafları giyip millet artık resim çekip keyfi olarak profillere, durumlara atıyorlar. Pembesi var, moru var, yeşili var, kırmızısı var, ilahir. Allah için soruyorum size kardeşler, bu bir Müslüman ahlakı olabilir mi?
Bir de şöyle düşünün kardeşler. Facebook'ta, Instagram'da, WhatsApp'ta, durumlarda fotoğraf paylaşmak demek bir manada insanlara kendini göstermek demektir. Cilbaplı bir bayanın asıl amacı nedir? Kendini, güzelliğini namahremlere karşı örtmek, korumak ve haya etmektir. Bu iki davranışın birbirinden farklı olduğu apaçık ortadadır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor kardeşler. Kadın örtülmesi gerekli olan bir varlıktır. Ve evden dışarı çıkınca şeytan ona gözünü diker. Kadının Allah'a en yakın olduğu yer evinin içidir. Hadisten açıkça anlaşıldığı gibi kadın örtülmesi gereken bir varlıktır ve mümkün oldukça evden çıkmaması gerekir. Sosyal medyada fotoğrafını paylaşan kişi kendini 7/24 ev sınırlarından dışarı çıkarmış olur ve insanlara fotoğraflarını kopyalama, saklama, sürekli bakma ve farklı amaçlarla kullanma olanağı sağlar. Bu durumlar kişi açısından cilbaptaki hikmetlere zarar verir. Sebep olan yapan gibidir sırrınca erkeklerin harama girmesine sebep olduğu için fotoğraflarını paylaşan kişiyi de günaha sürükler. Ayrıca bacılar, özellikle şunu nasihat etmek istiyorum sizlere. Erkeklerin yaratılışlarından gelen en ufak bir şeyden bile etkilenen yapıları var. Ve bu fotoğraflara bakan erkekler genelde farklı amaçla bakarlar. Bunlara delil olarak sadece internette çarşaflı olsun olmasın fotoğraflarını görüp etkilenen ve tanışıp evlenen birçok insan görebiliriz. Bir bayan kendisine pis nazarlarla ya da şehvetle bakılmasını ister mi? İstemez. Bu yüzden buna sebep olacak ve karşıdakini günaha ve yanlışa sevk edecek davranışlardan da kaçınmalıdır. Allah Azze ve Celle beni, ehlimi ve bütün Müslüman kardeşlerimi tüm şerlilerin şerrinden muhafaza eylesin. Allahümme amin.